Bu üç model içinde kumaşları keselim. Davete kadar hazır olsunlar, olur mu? Tamam.
Anne, nasılsın?
Canım.
Alıştın mı? Her şey yolunda mı?
Yolunda alıştım.
İyi, sevindim. Davete geliyor musun? Yani bütün çalışanlar davetli. Ama bu sefer benim annem olarak değil, terzi Melike Hanım olarak.
Evet, evet. Siz de eksik kalmayın. Basına da güzel malzeme olur.
Aynen ya. Annemi nasıl rezil etmiştiniz? Aynen öyle. Şimdi de özür dilersiniz.
Hazal.
Şirketimizin güzel hanımları nasıllar? Melike Hanım, alışabildiniz mi?
Güzel, her şey yolunda.
Tabii hemen alıştı. Adapte oldu kendisi.
Tam da olması gerektiği gibi.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Yapacak işlerim var.
Ben de hazırlıklara bakayım.
Hazal, çıktı mı enişten?
Yok, devam hala.
Anladım. Kahveci ne oldu? Sustu mu? Konuşuyor mu?
Susmadı. Ama bugün susacak.
Bugün. Anladım. Kolay gelsin.
Alo, merhabalar Alper Bey. Ben sizden yatırım için bir kredi istemiştim ama dönüş yapmadınız bana hala.
Evet Hazal Hanım, miktarımız biraz yüksek. Beni de biraz zorluyor açıkçası.
Ama Alper Bey, yani ben burada yönetici konumundayım. Yani Kadir Karaca'nın da o kadar işlerini yönetiyorum. Yani 20 milyon bizim gibiler için sorun olmamalı diye düşünüyorum.
Ben müdürümle görüşüp size tekrar dönüş yapacağım.
Tamam, acil olsun ama. Hazal ya. Bittin sen. Kim sana o kadar parayı niye versin ya? Bu adam da beklemez ki. Sen kimsin ki? Hazal Karaca'sın ya sen. <laughs> Alo canım. Bana bizim şirketin medya sorumlusunu göndersene. Tamamdır.
Şimdi Simay'cığım dediğim gibi seninle çok uzun yıllar boyunca çalışabilirim. Hatta sana ufak bir maaş artışı bile yapabilirim. Ama benim senden istediğim şeyi senin yapman gerekiyor ve kimse bilmeyecek.
Ne yapacağımı tam anlayamadım.
Aa ya öyle korkacak bir şey yok. Çok basit bir şey canım.
Şirkete bir zararı olmayacaksa?
Yahu ben kendi şirketime neden zarar vereyim ya? Hem bu Aksoylarla ilgili değil, Karacalarla ilgili bir şey.
Tamam. Ne olacak peki?
Şimdi şöyle Simay'cığım. Her şirketin kendine ait basın kanalları vardır. Ben de senden bu basın kanallarına bir haber uçurmanı istiyorum ama kimse bunu benim yaptığımı bilmeyecek. Herkes senden bilecek. Karaca ailesiyle ilgili. Yani bugün Zehra Karaca buraya geldiği zaman gazetecilerin ona bir soru sormalarını istiyorum. Bizzat soracaklar.
Ne sorusu? Nasıl bir haber olacak?
Efendim?
Kusura bakmayın Kadir Bey. Rahatsız ediyorum ama önemli bir durum var. Sizin bilginizi almak istedim.
Buyurun, konu nedir?
Hazal Yıldız Kadir Bey. Bankamızdan 20 milyon liralık bir kredi kullanmak istemiş. Sizin adınıza bazı işlemler yaptığını biliyorum. Siz ya da şirketiniz kendisine kefil olacaksa ben bir şeyler yapmaya çalışayım.
Hiçbir işlem yapmayın. Haber verdiğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Ne yapmaya çalışıyorsun Hazal, ne? Yeter artık. Bu oyunun sonu gelecek artık.
Ay.
Değil mi?
Babaanneciğim.
Güzel olmuş benim kızım.
Ay teşekkür ederim. Şuralara bir selam vereyim babaanneciğim. Hemen geleyim ben.
Tamam canım.
Olur mu? Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Zehra Hanım merhabalar.
Merhaba.
Aldığımız bir duyuma göre öz torununuzu reddetmişsiniz. Kendisini aileye kabul etmiyormuşsunuz.
Bunlar nasıl sözler böyle?
20 yıldır görüşmemişsiniz torununuzla. Bu doğru mu?
Bakın, evet ben bir torunum olduğunu yeni öğrendim de onu niye kabul etmeyeyim ki?
Peki görüşüyor musunuz? Karacalar sahip çıkıyor mu?
Hazal, gel canım. Gel.
Ay babaanneciğim ne oluyor böyle? Ben hiç anlamıyorum.
İşte benim güzel torunum Hazal. Ailemizin biriciği o, göz bebeğimiz.
Ay yapma babaanneciğim.
Ona yakında soyadımızı vermek için de harekete geçtik. En kısa zamanda Hazal Karaca olacak kendisi.
<laughs> Ya canım babaannem benim ya bir tane.
Canım benim, canım.
Efendim herkese merhabalar. Barkovizyon sunumu için hepinizi buraya davet etmek istiyorum. Buyurun lütfen.
Teşekkürler çocuklar.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hazal, sen gelsene benimle.
Ne oldu ya?
Yürü.